Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Düzcespor Teknik Direktörü Yavuz İncedal'la beraberiz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız hocam? Kampı nasıl geçiriyorsunuz? İlk yarıyı da lider bitirdiniz. Onu da konuşacağız.
Evet. Tabii ilk devre bizim için çok yoğun bir tempoda geçen, gerçekten 3. ligin çok değerli takımların bulunduğu bir gruptaydık. Tabii ki pazar, çarşamba maçları da ister istemez bu yoğunluğu biraz daha fazlalaştırdı. Çünkü iki kez pazar, çarşamba maçlarımız haliyle tüm takımların olduğu gibi bizim oyuncularımız da ister istemez fiziksel, mental olarak bir yorgunluğa ulaştı. Devre arası kampı bunlar için hem fiziksel, mental hem gerekli psikolojik, mental adına rahatlatıcı bir unsur. Tabii çalışma ortamı var. En azından skorsuz maç ortamları var. Baskı altında olmayan bir durum var. Böyle ortamlarda takımın eksik yönlerini tamamlayan bir yapıyı öne aldık. Ve eksikleri çalışma yönünde çaba sarf ettik.
Timur'u kadronuza kattınız.
Futbolcularımız
Başka hocam transferleri de buradan duyalım.
tabii. Şimdi transfer durumu biz şöyle bir transfer politikası düşündük. Yönetim kurulumuza oturduğumuzda kulübümüzün bir kere güçlü olmasını istedik. Çünkü uzun bir maraton ve ikinci devrede takımların çok çekişmeli geçecek bir müsabaka, bir dönem. Bu dönemi az hasarla, sakatsız, kadro zenginliği olan, kulübenin kuvvetli olduğu bir ortamı düşündük. Ve bunun için de şu ana kadar 4 tane oyuncumuzu davet ettik ve anlaştık. Şu anda kamptalar kendileri. Bu açıdan bizim için iyi oldu. Çünkü biliyorsunuz ilk devrenin son haftalarında bütün takımların bu yorgunlukları oluşuyor. Bu oluşumu 5 günlük biz izin olarak kullandık. Daha sonra da Antalya kampımız devam ediyor.
Peki hocam, şimdi yorgunluk, kamp, transferler, bunları bir kenara koyalım. Şunu sormak istiyorum. İlk yarı kendi sahanızda ligi domine ettiniz ama deplasmanda
9 puan, evet.
9, yani deplasmanda bir başarısız bir grafik var. Ama ilk yarıda da özür dilerim, kendi sahanızda da gelen geçeni yendiniz. Neler söylersiniz hocam? Yani bunun sebebi rakiplerin sert olması mı yoksa yorgunluğun fazla olması mı? Yani gitgellerin, işte yolculukların fazla olması mı? Çünkü biliyoruz ki mesafeler de bayağı bir sıkıntı.
Uzak, tabii. Şimdi tabii onlar bir etken olabilir ama siz kazandıkça, siz ligin üstüne tırmandıkça takımların ister istemez hedefi oluyorsunuz. Takımlar size daha dikkatli, daha kontrollü, daha gol savunma anlayışını ön plana alan, daha böyle gol yemeyi.
Savunma. Maçınızın birinde topun sürede kalmasının 20 dakika olduğunu hatırlıyorum.
Evet, evet. Maalesef bunları yaşıyoruz. İşte atabilirsem atayım Psikolojisi rakiplerde zaman zaman oluyor. Tabii bazı kaybettiğimiz deplasmandaki maçlarda da inanın futbolcu arkadaşlarımız aslında çok iyi top oynadı, çok iyi pozisyonlar, net gollük pozisyonlar yakaladı. Bakın pozisyon demiyorum. Kaçan net pozisyonlar. Tabii onlar atmak istiyordu. Galip gelebileceğimiz 2-0, 3-0'lık gibi bir skorla gelebileceğimiz maçlar da vardı. Ama işte siz bu tip maçlarda atamayınca ister istemez bir kaza gollerine kurbanda gidebiliyorsunuz. Bizim bir iki maçımız böyle oldu.
Yani bir 8-10 puan fark da olabilirdi.
Tabii tabii. Tabii bir de ikinci devre sentetik çimdeki oynanan maçların etkisi tabii ki var. Bu bir gerçek. Çünkü daha çok pas yapan, topa sahip olmaya çalışan, oyunu daha domine şekilde oynamaya çalışan, kompakt oynamaya çalışan takımlar için sentetik çimler biraz sıkıntılı. Bu bir gerçek.
Şimdi şöyle düşünüyorum hocam ben. Sentetik çimde oynayan takımlar için söylüyorum. Deplasmana giden, yani onlara gelen takımlara çok büyük sıkıntı çıkarken onlar da deplasmana gittiler mi sıkıntı çıkıyor. Çünkü onların da alıştığı bir düzen var. Sentetik çime alışmışlar. Orada
Yok, maalesef o olmuyor. Bana göre çim sahada çalışan, antrenman yapanlar ister istemez sentetikte, bakın hep hedef oynayan takımların mağlup olduğu yerler sentetik çimler.
sentetik doğru.
Yani yukarıda zirve içerisinde bulunan takımlar
Keçiören Gücü'nün bunun örneğini kendi saha avantajını çok iyi kullandığını söyleyebiliriz.
kullandı tabii. Bunlar da bir etken. Bence sentetik çimde çalışıp antrenman yapan, oraya sahip olan takımlar çim sahada daha coşkulu oluyorlar. <laughs> Gerçekten bunu görüyoruz. Tabii bunlar tek bir neden, buna sığınmamak gerekiyor. Bütün olay şu, çok güçlü gruptayız. 4 takımın düşeceği bir grup. 5 takımın birinciliğin ve grubun derecesi çok yüksek.
Gruba geleceğiz hocam da. Yani
Onun için bence eğer içeride kaybetmez, dışarıda alacağınız her puan çok değerli, çok önemli. Biz biraz da bu felsefeyle gidiyoruz. Düşündük. Tabii taraftar gücü iç sahada, oyun anlayışımız, futbolcu kardeşlerimizin inançları, iç sahada daha çok maç kaybeden bir takım görünümü değil, kazanan, deplasmanda da alabileceğini alan, almak isteyen ama deplasmanlarda bile şu anda bunu samimi söylüyorum, 6-7 puan daha getirebilirdik. Çünkü çok net pozisyonlarla buluştuk. Ama atamıyorsunuz bir noktada. Abi, tabii ki futbolcu kardeşlerimiz bunu atmak istediler. Mücadeleyi vermek istediler. Yani bir 6-7 puan daha deplasmanlardan getirme şansımız vardı.
dev bütçeli takımlar var hocam. Dev bütçeli.
Evet.
Yani Belki Süper Lig ayarında bütçeye sahip olan takımlar var. Belki birincilik ayarında bütçeye sahip olan takımlar var. Düzcespor'da hani bunlardan çok geri kalmasa da onların seviyesinde değil. Bunu da söylemek lazım bütçe noktasında.
Evet.
Onların seviyesinde değil ama ilk yarıyı lider bitiren bir Düzcespor var. Yine Şile Yıldız'ın işte iyi bir grafiği var. İskenderun Futbol Kulübü'nün başında Vikering gibi çok değerli bir teknik adam var. Iğdır Futbol Kulübü'nün başında Bayram Toysal gibi çok değerli bir teknik adam var. 68 Aksaray Belediyespor'da Cüneyt Biçer gibi çok değerli bir teknik adam var. Yani daha çok sayabiliriz. Rakiplerinize baktığımız zaman hepsi çok ciddi rakipler. Hepsi çok iyi rakipler. İlk yarı lider kapattınız ama ikinci yarıda işte o alt tarafta küme düşmeye oynayan takımlar da takviye yaptılar. Sürprizlerin çok olacağı bir grup gibi gözüküyor. Yani izlemesi bizim açımızdan çok keyifli. Belki sizler de zevk alacaksınız ama sonucuna giderken de üzülenlerin olacağı bir grup gibi gözüküyor.
Evet. Tabii. Aslında siz sorunun içerisinde çok güzel özetlediniz grubu. Yani grup gerçekten bana göre 3. Ligin en güçlü grubu. Çünkü neden güçlü? Hem kadro kalitesi, hem takım kalitesi, hem de ekonomik anlamda çok güçlü takımlar var. Yani istediği an istediği şekilde transferlerini yapabilecek kapasitede. İşte bir Iğdırspor'un ekonomik potansiyeli sınırsız.
Yani sezonun ilk yarısında da iyi bir transfer politikası, daha doğrusu bütçeli bir transfer politikası izlediler.
Oyuncu yaptılar tek.
Devre arasında da bütçeli bir transfer politikası izlediler.
Evet.
İsimli oyunculara gittiler.
Tabii devre arası yine İskenderunspor'un zaten mevcut var olan potansiyelinin üzerine yine değerli oyuncular kattılar. Haklı olarak, çünkü başarı istiyorlar, başarılı olmak istiyorlar. Biz bunu samimi söylüyorum. Zirve için oynayan <clears throat> takımların bazı takımların onda birine kurulduk. Bazı takımların beşte birine kurulduk. Ama biz şu felsefeyi öne aldık. Evet, çok büyük paralar harcayarak kurulan bir takım değil, takım olan bir takımı yaratmak istedik. Bunda da futbolcularımız gerçekten çok karakterli ve doğru çıktılar. Takım olan bir yapımız var. Takım gibi oynayan bir yapımız var. Bunu istikrarlı hale getirmek istedik. Buna katkı sunan başta başkanımız Gökhan Bey, değerli oyuncularımız. Bir kere oyuncularımız inanılmaz şekilde doğru karakterli ve buna inanan bir teknik heyet. Bizim bütün bunları birleştirdiğimiz noktada bir taraftar kitlemiz var. Çok coşkulu bir taraftar kitlemiz var.
Evet, Düzcespor taraftarı gerçekten çok değerli.
Evet. Bu taraftar kitlemizde böyle bir inancı gördüler ve bize destek oldular. Takıma daha çok özgüven kazandı. Tabii ki maddiyat profesyonel futbolda çok çok önemli bir etken. Her şeyden önce birinci etken. Takımın yapılanması, kurulanması ve devamlılığı açısından. Çünkü günümüzün futbolu artık tamamen ekonomiye dayanıyor. Siz ne kadar çok iyi takım, ne kadar çok iyi oyuncular elinizde olsa bile eğer ekonomik anlamda büyük sıkıntılar yaşıyorsanız belki bir yerde geri kalabilirsiniz bazı takımlardan. Biz mutlu olan, kendisini Daha istikrarlı hale getiren, takım olma hüviyetini ön plana alan ama çok büyük ekonomilerle kurulan bir takım değiliz. Bunu samimi söylüyorum.
Ama ligin zirvesindesiniz.
Ligin zirvesinde tabii ki lig uzun maraton.
İlk yarıyı öyle.
Herkesin olmak istediği bir yer. Mutluyuz. Futbolcularıma bu konuda da teşekkür ediyorum. Ellerinden gelen her şeyi ortaya koydular, mücadele ettiler.
Hocam geçen sene sizin olduğunuz grup Düzce Spor'a siz son haftalarda gelmişsiniz. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
İşte playoff süreci falan filan oldu. Çok sürpriz bir şekilde Adıyaman Futbol Kulübü şampiyon oldu.
Evet.
Çok sürpriz bir şekilde Isparta, işte iki grubun yenilinden Isparta çıktı. Daha da sürprizine geçiyorum. Belediye Kütahya Spor ya da Kütahya Belediyespor şampiyonluğu verdi.
Evet. Son 3-4 haftaya 7 puan girmişti. İşte bakın futbolda bu işte çeşit oluyor.
İskenderun Futbol Kulübü ilk yarıyı küme düşme hattında tamamlayıp ikinci yarı inanılmaz bir çıkış yapıp playoff'ta final oynadı. Burası bambaşka bir yer. Her an her şeyin olabileceği bir yer. Takımların devre arasındaki takviyeleri veya işte ödeme zorlukları çeken takımların düşüşleri, ya oyuncular psikolojik olarak etkilenmesi ödemelerini alamadıkları için ya da yüksek prim, düşük prim, işte bunları da göz önünde bulundurduğumuz zaman her an her şeyin olacağı bir yer. Ama Düzce Spor'da da o sizin bahsettiğiniz takım olgusu biraz ön planda gibi duruyor.
Evet, tespitleriniz gerçekten doğru. Çünkü ben genelde çalıştığım bütün yerlerde öncelik şuna verdik. Takım olma olgusu.
Evet.
Bakın takım olma olgusu çok kuvvetli olursa siz her konuda kuvvetli oluyorsunuz. Daha özgüvenli oluyorsunuz. Size güvenen kesim daha da artıyor.
Beraber oynama alışkanlığı olan oyuncu grubu.
Oluşuyor. Evet. Bakın biz geçen yıldan bizde oynayan sadece bir tane Nevzat arkadaşımız vardı. 24 tane biz transfer yaptık biliyor musunuz? Yepyeni bir takım, sezon başı tabii.
Sezon başı yeni mi kadro kurdunuz onu biliyorum.
Yepyeni bir kadro kurduk. Bu kadro oluşumunu bir araya getirmek, ayrı ayrı karakterleri birleştirmek ve konulan hedefin yolunda yürümek kolay bir iş değil. Buna herkesin katkısı oldu. Kulüp başkanlığı ve yönetim kurulunun, futbolcu kardeşlerimizin, teknik heyetin, taraftarın, hatta yerel medyamızın birbirimize güç verdik, el uzattık, el verdik. Ama tabii ki bunun devamını istiyoruz. Tabii yapmak istiyoruz. Ama işte lig uzun bir maraton. Bu uzun maratonda çok şeyler değişebilir, iniş çıkışlı grafikler oluşabilir. Buna hazırız. Herkesin hazır olması gerekir. Ama bizim grupta şöyle söyleyeyim. Bu kadar dev bütçelerle kurulan, sınırsız rakamlar harcayan ve sınırsız harcamaya yönelik olan takımlar var.
Evet.
Bu bir gerçek. Biz takım olgusuyla, futbolcu kardeşlerimizin inançlarıyla, yönetim kurulumuzun ve taraftarın bize güveniyle biz bu yarışın içinde olan bir takım olmak istiyoruz. Kopmak istemiyoruz. Bunun devamlılığını ikinci devre sağlamak istiyoruz. Böyle bir düşünce içerisindeyiz.
İkinci yarı bir maçınıza, iç sahadaki bir maçınıza biz de teşrif etmek istiyoruz hocam. İnşallah.
Başımız üstünde biz misafirimiz olun, gelin tabii ki her zaman.
İnşallah. Ki zaten sizinle de planladığımız bir röportaj var.
Tabii, aynen.
Onu da orada gerçekleştiririz. Hocam çok keyifli bir röportajdı. Çok teşekkür ederim. Umarım izleyenler de keyif alırlar. Yani açık açık her şeyi konuştuk.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bizim zevk alacağımız bir ikinci yarı olacağını düşünüyorum ama dedim ya kim takım olarak kimler zevk alacak onu da sezon sonunda göreceğiz.
Evet. Yani şunu sonuca bağlamak istersek bizim grupta son haftalara kadar birinci olacak takım öngöremiyoruz. Çünkü çok sürpriz, özellikle üçüncülüklerde çok sürpriz maçlar oluyor.
Mesela Kuşadasıspor'un da iç sahadayız. Onu unuttuk mesela.
Tabii ben ilk 7 takımın birincilik savaşı vereceğini düşünüyorum bu grupta. O ilk 7 takım zirve savaşı verecektir. Bunda istikrarlı olan, takım ruhu ön planda olan, kolay dağılmayan ve çok hayalperest olmadan dengeli biçimde giden takımların zirve yarışında önde olacağını düşünüyorum.
Bakalım göreceğiz hocam. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. İyi günler.